İşte bu beni çok sinirlendirdi. Benim sihirli uçurtmam asla o kadar zayıf olamaz. Sihirli uçurtma, sen bana ihanet ettin. Ve ben de bu yenilgiye tahammül edemiyorum. Bizzat kendim gelip seni her yerde arayacağım.
Cino, geç kaldığım için üzgünüm. Biliyor musun, Gülbadan'a baharatlı helvayı koklattım ve bir anda iyileşiverdi.
<laughs> Bunun olacağı belliydi. O da bir cin gibi zaten. <laughs> Ve üstelik tam da zamanında geldi.
<laughs> Ha.
Güneş tamamen battı.
Bu harika Cino. Hadi helvayı ver bana.
Elbette. Bu yaptığım ne sihirdir ne keramet, bendedir asıl marifet. Bir tuzak kurmamız gerekiyor. Baharatlı helva gelsin. Ee, buyur sahip. Kapağını... Ee,
Aa, mükemmel. Baharatlı helva ve bu hava kutusu. İkisi de hazır.
hava kutusu mu? Bu da ne? Hava kutusu. Ama sahip... Ha, nereye? Aa!
Hey, ne oldu? Yani demek istediğim bu baharatlı helva ve bu hava kutusu yüzük cinini yakalamamıza yardım edecek.
Aa, öyle mi? Vallahi vallahi bibi ne harika bir haber.
<laughs> Al şunu. Cino, onu öyle bir yerde tut ki kokusu oradan tüm Bağdat'a yayılsın. Zaten yüzük cini kokuyu aldığında oraya gelecektir. Ah. Aa! Aa! Aa!
Affedersin sahip, affedersin.
Aa! Aa! Cino! Cino!
Benim bir suçum yok. Bana bir yere koymamı söyledi ve ben de koydum. Sadece, sadece dediğini yaptım.
Ama Cino...
Affedersin sahip, beni affet. Bu baharatlı helva şimdi onu tuzağa düşürecek ki. Hmm. Yüzüğün cini, sen beni yakalamaya çalışıyordun. Bekle ve ikimizin seni nasıl bu kurnazlığımızı ve aklımızı kullanarak yaka... He?
İkimiz değil.
He?
Sadece ben. Sen eve git.
He? Hayır sahip, burası çok tehlikeli. Seni yalnız bırakmayacağım.
Cino, beni anla lütfen. O cin seni yakalamaya çalışıyor. Onu görmeni istemiyorum.
Olmaz sahip, buradan ayrılmayacağım, gitmeyeceğim.
Ben senin sahibinim.
He?
Sana emrediyorum.
Nasıl istersen. Söyleyecek bir şeyim yok. Ama lütfen dikkat et. Dikkatli ol sahip. Merhaba, gidiyorum, gidiyorum. Lütfen, lütfen dikkatli ol. Sonra da eve dön, tamam mı? Kendine dikkat et lütfen.
Üzülme Cino. Bunları senin için yapıyorum.
Baharatlı helva. Baharatlı helva.
Tarzım göz alıcı ve kamaştırıcı. Hadi yüzük cini, gel biraz helva ye. Galiba baharatlı helva kokusu onu cezbetmiş durumda. Amcamın verdiği baharatlı helva, yani hava kutusu seni bekliyor Moti Çap. Hadi yaklaş.
Amcamın verdiği bu hava kutusu Bağdat'ın en büyük sorununu yakalayacak birazdan. He? Kimsin sen? Moti Çap mısın yoksa?
Maskeli hırsız, artık kendini ölü say.
Eğer sen başına buyruk biriysen ben senden bir tık üstteyim. Birbirimizi tanımıyorsak neden kavga ediyoruz? Söyle bana.
Sen buraya saldırmak için geldin. Hem de gizlice. Senin gibi korkaklar ancak bunu yapar.
Beni tanıyorsan neden yüzünü saklıyorsun?
Bağdat'ı korumak ve bu şehri daha iyi bir yer yapmak için seni öldüreceğimi bilsen iyi edersin.
Moti Çap'a hiç benzemiyor. Neden maskeli hırsızın bir tehlike olduğunu düşünüyor ki?
Benim şansım mı tükendi? Bu koku nereden geliyor?
Beni affet sahip. Bu baharatlı helvayı senin haberin olmadan aldım. Kapağı açmaya can atıyorum. Ah. En iyisi açıp bakayım.
Vallahi vallahi Habibi, ne güzel koku bu. Dünyadaki hiçbir cin senin o güzel kokunu görmezden gelemez. O zaman ben seni nasıl görmezden gelebilirim, öyle değil mi? Ha, harika kokuyor.
O baharatlı helvanın kokusunu aldığım zaman onu bulmak için her şeyi yaparım.
Affet beni sahip. Ha, eve gidip bu helva kabını orada açsaydım Bayan Ruhsar bana çok kızardı. Onu burada açıp hepsini yemek çok daha iyidir. Üstelik bana eve gitmemi söyledi. Ama baharatlı helvanın tadına biraz bakmaktan bir şey olmaz.
Allah'ım, ben şimdi bittim. Olamaz. O büyük ve çok hantal. Olamaz. Uzun zamandır benim peşimde olan kişi o. Yani onu Muçat gönderdi. İyi ki Cinu'ya eve gitmesini söylemişim.
Seni çok ama çok uzun zamandır bekliyorum. <laughs> Lezzetli helva dolu bir kase.
Baharatlı helva. O kırmızı duman beni yanına çağırıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.